Topraklarımıza dedik ki biz ne yapıyoruz? Genel anlamıyla bir pandemi ve üretimle mi girelim, kirazla mı başlayalım? Ne dersiniz?
Tabii ki çok ümitli bir şekilde bu yıl şeyimize başladık. Üretimimizi, beklentimiz bu şekildeydi. Ama 18 Şubat gecesi yaşamış olduğumuz eksi 5 dereceye varan bir don yüzünden üretimimizde, rekoltemizde Kemalpaşa'ya baktığında %20'nin üzerinde bir rekoltemizde bir düşüklük meydana geldi. Tabii hasat zamanına kadar gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkından dolayı hasatımızı da bir hafta 10 gün gibi bir gecikmeyle başladık. Tam hasadımız başladı, her şey çok güzel gidecek, pazarımız da iyi olacak derken tam kapanma. Erkenci kirazlarımızda o da çok büyük olumsuz bir şekilde etkiledi. Çünkü Kemalpaşa'da erkenci kirazlarda bunun %30'u, %20-%30 arasında ihracata gidiyorsa geri kalan ürün de yurt içinde bir pazarı bulunuyor. Tam kapanmada sadece haftanın bir günü pazar yerlerinin açık olması bizim üretimimizi olumsuz şekilde etkiledi. O süreçte gerekli kurumlarla, gerekli mercilerle diyalogumuzu kurduk. Ama pazar yerlerinin, işte özellikle yaş sebze, meyve satışı yapılan pazar yerlerinin açılışı olmayınca elimizdeki ürün biraz da pazar değeri altında bir değer buldu. Maliyetler yüksek olduğu için belli bir kesim, belli bir yerde de dalında da kiraz kaldı. Yani çok aşırı bir şekilde değil ama dalında kaldı. İşte bunu alternatif olarak hep yıllardır diyoruz, yani 7-8 senedir bunları hep anlatıyoruz. Yani ürünümüzü böyle bir olumsuzluk durumlarda nasıl değerlendirebiliriz aşamasından ne yapılabilir?
Hı hı.
Çünkü baktığımızda gerek hükümet tarafından olsun, gerekse yerel yönetimler tarafından olsun bölgelerinde ciddi yatırımlar oluyor. Ama Kemalpaşa'nın kaçınılmaz bir yatırım olan meyve kurutma, paketleme, soğutma tesisiyle ilgili tesisin bir an önce kazanılmasının bu sene önemini biz daha iyi anladık.
O tesis bu sene olsaydı kirazda nasıl bir durum olurdu?
Şimdi o tesis kalibresi yüksek, kalitesi yüksek olan ürünlerin ister istemez pazarı önü açık. Gerek ihracatta olsun, gerek iç piyasada olsun. Ama onun bir kalibre düşüğü olan ürünleri pazarda satımda biraz sıkıntı yaşıyoruz. İşte bunu dondurulmuş kiraz olarak veyahut da kurutulmuş kiraz olarak değerlendirme şansımız var. O tarafa girdiğimizde kirazın çekirdeğinden de sapından da yararlanma şansımız var. Sağlık sektöründe de kullanabiliyoruz. Bitki çaylarında da mesela kirazın sapıyla çaylar yapılıyor.
Hı hı.
Bunu bu şekilde değerlendirme şansımız var. Kemalpaşa'da böyle bir tesis bu yıl için kurulmuş olsaydı, çalışır vaziyette bir tesisimiz olmuş olsaydı üreticimizin daha fazla katma değer sağlardı. Cebine daha fazla para girerdi.
Hı hı.
Şimdi ister istemez piyasada pazarcıların ve halcilerin olmayışı pazarı daralttığından dolayı istediği gibi fiyatlara yönlendiriyor. Yani piyasada alımını yapan, ihracat kendi pazarını oluşturmuş olan kesimler Pazarını fiyatı onlar belirliyor. Çünkü üretici üretmiş olduğu ürünü maliyet hesabını koyaraktan da karının üzerine koyaraktan benim ürünüm bu para deme gibi bir sistem yok.
Hı hı.
Tarımın hiçbir kesimde yok. Ki kiraz özel bir ürün. Ya bugün baktığımızda Kemalpaşa dediğimizde kirazcıyla özdeşleşmiş, Avrupa tarafından da bilinen Kuzey Yarımküre'nin ilk kirazı hasadının edildiği yer Kemalpaşa.
Evet.
Böyle bir altın değerinde bir ürünümüz de var.
Hı hı.
Ama sadece bu çiğ satış üzerinden bir pazarımız var. Yani yurt içi ve yurt dışında her geçen gün pazarımız daha da genişliyor. Yani bu da bizim bölgemizdeki üreticilerimizin iyi bir şekilde bu üretimi gerçekleştirdiğinden, kalıntısı ve sorunsuz bir ürünü ortaya koyduğundan, yani biraz da üreticilerimizin başarısı.
Hı hı.
Ama bizler yönetici olarak yani gerek hükümet kanadından olsun, gerek yerel yönetim kanadından olsun bu tesisin mutlaka